Herkese merhabalar arkadaşlar. Aracımız 2017 model xc60 modeli. Yağ bakımını yaptık aracın. Şimdi ekranda görünen bakım sıfırlama işlemini yapacağız. OBD cihazıyla olmuyor bu arkadaşlar. Yani bilgisayarla değil de manuel olarak yapmak lazım bunu. Bunu da önce şu direksiyonda gördüğünüz ses kısma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Daha sonra kontağı bir sefer çeviriyoruz. Kontak açılıyor otomatikmen ama hala basılı tutuyorsunuz buraya. Frene basıyoruz ondan sonra. Tekrar çalıştırma düğmesiyle start'a basıyoruz. Parmağımız basılı bir şekilde bekliyoruz. Ekranda şimdi ünlem işareti çıkacak. 1, 2, 3, 4. Şimdi otomatikmen yağ bakımını sıfırlamış oldu arkadaşlar. Şimdi Volvo'larda biliyorsunuz hem yağ bakım kilometresi geldiği zaman bu anahtar işareti çıkar. Bir de yıllık bakım geldiği zaman anahtar işareti çıkar. Bizim araç kilometresine daha vardı birkaç bin kilometre ama ekranda anahtar işareti çıktığı için mecburen yağ bakımı, yıllık bakımını yapmış olduk. Yıllık bakımı yapılınca tabii tekrar bakımı sıfırlamak gerekiyor. Format atmak gerekiyor. Bunu da manuel olarak buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonraki videomuzda da aynı aracın işte polen filtresi biraz sıkıntılı yerde. Onlardan bahsedeceğiz. Yağ bakımında dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğiz. Fren balataları bunlarda 2-3 tip çıkıyor normalde. Şaseye göre yanılabilirsiniz. Numuneyle gitmeniz gerekir parça almaya giderseniz. Çünkü 2017'den sonra 1-2 sefer güncelleme yapılmış. Balatalarda ve diğer bazı mekanik aksamlarda iyileştirme yapıldığı söyleniyor. Onun için farklı çıkabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Çekmemi istediğiniz başka bir video, kafanıza takılan bir araçla ilgili bir şey varsa onu yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.